Technopat'tan herkese merhaba, ben Berker Güngör. Bugün xDrive Altay Profesyonel Çalışma Koltuğu'nu daha yakından tanıtmak için e, fizyoterapist Emin Bey bize yardımcı olacak. Kendisinin uzmanlık alanı insan fizyolojisi zaten ve koltukların ergonomisindeki gelişmeleri vesaireyi bize yakından anlatacak. Hoş geldiniz Emin Bey.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle ağırladığınız için teşekkür ederiz ve ben xDrive firmasına bizim hem ülkede hem dünyada temsil ettiği için bu kadar güzel bir koltukla teşekkür ediyorum. Ee, ben iki bin on altı yılı lisans mezunuyum fizyoterapi ve rehabilitasyon ve çok güzel bir ortak noktamız var bu koltuktan. Benim bitirme tezim ofis ergonomisi.
Yani direkt bunun üzerine e,
Direkt bunu, direkt bunun üstüne bir ofiste nasıl sağlıklı çalışılabilir? Yani en sağlıklı şekilde rahatsızlık duymadan, çünkü şu anda biliyorsunuzdur. Ofiste çalışan ya da masa başı çalışan her on çalışandan sekizinin illa bo-, bel, boyun, sırt, kol.
özellikle bilgisayar, bilgisayar kullanıcıları e, cep telefonu ve tablet kullanırken de çok oluyor.
Tabii ki.
Böyle muz gibi e, eğilmeye meyilli oluyor insanlar ekrana bakmak için vesaire.
Tabii ki. Tabii ki.
Orada oturma pozisyonu çok önemli.
Kesinlikle. Tabii yaratılışımızda bizim bir, e, pozisyonumuz, bir yaratıl-, yaratıldığımız bir postür var ve postür oturduğumuz zaman da belli bir, e, kalitede kontrol etmemiz gerekiyor. Ve bu, bunun için de bizim ofiste en temel ihtiyaçlarımızdan biri olan bir koltuk ve koltuğumuz ne kadar kaliteli, ne kadar bizim oturmamız gereken postüre destek olursa, e, zararlar, yani yıllar geçtikçe vücudumuzun gördüğü zararlar azalıyor. Yani mesela bu kesinlikle bir bel, boyun fıtığını ya da sırtta oluşacak bir fıtığı engelliyor diyemeyiz. Ama oluşabilecek riskleri en aza indirgiyor. Neden az, e, en aza indirgiyor? Çünkü şurada bir boyun desteğimiz var.
Bu boyun desteği benim özellikle dikkatimi çekti.
Hı hı.
E, bu önceki pek çok modelde, hatta şu an piyasada satılan başka markaların başka modellerinde genellikle lastikli bir boyun desteğidir ve o lastik bir zaman sonra sarkıp e, o boyunun desteğinin olması gerektiği yerde kalmasını engeller. Bunda gördüğüm kadarıyla kayan bir, evet.
Şöyle kayan bir mekanizma var şöyle.
Evet, buradan e, boynunuza göre ayarlayabiliyorsunuz.
Boya göre.
Bu da arkada tırtırlı. İsterseniz bu komple çıkabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Ve çok güzel bir ofiste de yakışacak bir görüntüsü mevcut.
E,
Ben de bunu uzun bir süre kullandım, test ettim. Hem masa başındayken hem de mesela, e, benim yine merak konularımdan biri olan ve şu anda Bahçeşehir Üniversitesi ile ortak yürüttüğümüz yine bir çalışma var. E-spor oyuncular üzerine bir çalışmalar yürütüyoruz.
evet.
Bunun, tabii ki bütün günü günde, günde on altı on sekiz saat ama yine bir ofis çalışan sekiz on saat bir masa başında çalışıyor.
E-spor oyuncuları zaten bütün günü neredeyse ekran karşısında geçiriyorlar.
Ve işte ilk sabah iki saat geldiği zaman bir ağrı vesaire bir rahatsızlık olmuyor. Ama ilerleyen saatlerde artık yani yöneticisinden kötü bir mail alır, bir kötü bir haber alır. Ve artık büklüm olmaya, vücudunu eğmeye, boğulmaya başlıyor.
<laughs> Evet. Enerji tükenmeye başladıkça vücut sarkıyor.
Enerji tüketiyor. Yani mesela o sırada işte koltuğumuz ne kadar kalitesi, ne kadar destekse o kadar çok bir destek alıyoruz ve E, kötü bir görünüme girmiyoruz yani. Bizim vücudumuzun hani postür dediğimiz şey vücudumuzun en rahat, en sağlıklı olduğumuz pozisyonumuz. Herkesin postürü aynı böyle bir asker gibi olacak değil. Ben böyle rahatım, siz böyle rahatsınız ve bu rahatlıkta sizi koruyabiliyorsa o kaliteli bir koltuktur.
Onun için e, koltukta belli bir ayarlanabilirlik olması e, gerekiyor benim kullanıcı olarak senelerdir edindiğim tecrübe.
Kesinlikle. Tabii ki.
Bu koltukta dikkatimi çeken şey e, lüks spor otomobillerdeki koltuklarda özellikle karşımıza e, yakın zamanlarda çok fazla çıkmaya başlayan bir şey. Bel desteği ayarlı.
Evet.
Tabii o spor otomobillerdeki gibi elektrik motorlu değil. Onlar da e, elektrikle yapılıyor bu ayar ama bunun yan tarafında şöyle gösterelim hatta bir çevirme kolu var ve bunu
Şurada, şurada gösterdiğim gibi şişirebiliyoruz. Ya çünkü şurada lordoz dediğimiz şu bel kısmımızda lordozumuz dediğimiz şeyimizde normal düz bir koltuğa oturduğumuz zaman şöyle eğik bir şekilde oturuyoruz. Aslında bu çok zararlı yani bele e, kalçaya binen yükü aşırı zararlı bir şey.
omurgaları büktüğü için sinirleri sıkıştırmaya başlıyor.
Evet, evet, evet.
Evet.
Ama şurada oturduğumuz zaman yandan gösterebilirsek şöyle tam tam belimizi oturtuyor şuraya.
Şöyle.
Tam şurada bir yani bel çukuru lordozumuz dediğimiz yere oturuyor ve bir rahat pozisyona geçiyoruz.
Evet. Bunu da yandan ayarlayarak onu tam belimize destek verecek şekilde.
Evet. Kes, ya, kes, kesinlikle. Ya bir de şu hani az önce bahsettiğiniz spor otomobil şeklinde aslında bunlar ben biraz daha zayıf olduğum için tam buraya şey yapmıyorum ama hani o çevreden destek daha rahat hissettiriyor.
Anladım. Burada tabii e, şeylerde, kolçaklarda da bayağı bir ayarlama e, şeyi gelmiş.
Kes, kesinlikle. Ya yine ofis yani şimdi masamız olmadığı için hani masa belki şeyde gösterilir.
Yuk
Yine masada hani bizim işte şey diyoruz e, klavye kullanırken masayla eliniz doksan derece olmalı.
Dirseklerin e, masaya oturması için belli bir yükseklikte olmanız gerekiyor.
Yani tam düz aynı, aynı şekilde aynı şekilde olmalı.
Tabii anladım.
Mesela bazı koltuklar çok yüksek yapıyorlar. Yüksekte kalıyor masayla. Bunlar hani kendi mesela şöyle alttan yükseklik ayarını yaptığınız zaman kolçak daha yukarı çıkıyor. Bunda ise şu anda gösterdiğiniz gibi şu şekilde yani kendi koltuğun yükseklik ayarından bağımsız bir şekilde yine onu ayarlayabiliyorsunuz kendi boyunuza göre.
Şu şekilde gösterelim. Böyle alçı.
Çünkü her insanın boyuyla kol oranı aynı olmuyor.
Doğru, doğru tabii. Burada da arka ayarı var.
Burada da tabii ki bu bu bence yüz yılın icadı yani.
Evet, <laughs> o şeylerdeki e, önceden araç koltuklarında olan bir şeydi bu. Yani e, uzun yolculukta özellikle bu olmadan bir otobüste seyahat ettiyseniz <laughs> ne olduğunu bilirsiniz.
Olmaz.
Artık e, xDrive'ın zannedersem e, bütün koltuklarında bu mekanizma kullanılıyor.
Kesinlikle. Yani o,
Ve bu şey e, hani böyle bir dinlenme ihtiyacı hissettiğinizde arkaya salıp kendinizi bir iki dakika gözlerinizi kapatmanıza imkan tanıyor.
tabii ya, tabii ki.
O çok iyi.
Ya ben bir itirafta bulunayım. Bu ilk bizim e, şeydeki Bahçeşehir'deki ofisimize, kliniğimize geldiği zaman yani biz bunu den- deneyelim derken uyuyakalmıştık.
<laughs> Çok rahatlığına.
Ya çünkü
Ama şimdi bunda bir de şey var. E, kumaş koltuk Kumaş kullanılmış. Kumaşın insan vücudundaki etkisi nedir? Yani ben e, sentetik deri e, ile seviyorum ama kumaşta oturmak e, daha bir insanı rahatlatıyor.
Tabii ya bu gözenekli yapısı, teri emmesi, daha sonra zaten bu o temizlik için, bakım için bazı kitleri vesaire var ama ha, o, ha, ha.
Ha, onlar, onlar da satılacak.
İşte bu hani gözenekli olması, derinin nefes almasına yardımcı olması bu te, bu tür şeylere yardımcı oluyor. E, dermatolog arkadaşlar daha iyi bilecek bu kumaşın vücuda etkilerini. Ama biz şu anda gördüğümüz kadarıyla hani bir uzun süre oturduğumuz zaman veya işte temas ettiğimiz zaman herhangi bir zarar oluşturmuyor. Yine aynı şekilde hani bu deriden ziyade şurada da yine tam şey değil, yani tam plastik bir yumuşak bir dirseklerimizi koyduğumuz zaman veya el destekliyor ve tam bir e, vücuda zarar verecek bir madde kullanılmamış burada.
Evet, hafif bir yumuşaklık var. Destekliyor. Hı hı. E, genel olarak e, pek çok geliştirme yaptığını gördüm xDrive'ın bu modelde. Biraz da zaten e, bu modelin çok hoşuma gitmesi de e, bu özellikle bel desteği, ayarlanabilir boyun desteği, kumaş. Yani ofiste çok uzun saatler e, oturduğun zaman insanı yormayan, rahat ettiren, çalışmaya odaklanabildiğim bir koltuk olmuş.
Tabii ki ya bundan üç yıl önce biz bir büyük bir kurumsal firma, masa başı çalışan bir firma bizden danışmanlık istemişti. İşte bizim çok fazla çalışanımız var ve sürekli izin kullanmak zorunda kalıyorlar. Niye dedik? Dedik sürekli bel boyun ağrıları oluyor ve sürekli fizik tedaviye gidiyor ve fizik tedavide e, en az gidiş geliş birkaç saat sürdüğü için sürekli iş temposunda, iş kalitesinde azalma oluyor. Biz de dedik ki yani ofis ergonomisini düzeltmeniz gerekiyor. Bizden koltuk tavsiyesi istediler. Biz de yurt içi ve yurt dışı firmaları incelediğimiz zaman xDrive'ın daha önce bu model yoktu. Diğer modellerini biz şaşırmıştık hatta Türkiye'den böyle bir firmanın olmasına ve xDrive tavsiye etmiştik. Yani şu anda e, bizden danışmanlık alan yine oyuncu firmalar, biliyorsun Türkiye'de çok fazla e, e-spor kulübü kuruluyor ve dünyada şu anda şampiyonlukları olan kulüpler oluyor ve baktığımız zaman gençler arasında ve şu anda e, bizim hizmet verdiğimiz özellikle C E O'lar olsun, şirket yöneticileri olsun, ofis başı çalışanlarda hep yüzde yetmiş seksen oranında xDrive tercih ettiriyoruz.
Hı hı. Gençler arasında bunlar bayağı şey.
Yani çünkü biz sadece işte bir hasta olsun, bize tedavi olsun, gelsin değil. Bizim koruyucu fizyo, önleyici, önleyici fizyoterapi dediğimiz bir şey de var ve bu da masa başı çalışanıysa oradaki imkanlarını en iyi şekilde oturtup o şekilde çalışma ortamını düzenlemek olacak ve bu yüzden de yani en temel ihtiyaçlardan biri olan koltukta xDrive diyoruz.
Önleyici hekimlik diye bir şey var sonuçta yani. Peki, çok teşekkürler geldiğiniz için Emin Bey. Arkadaşlar, xDrive ile ilgili olarak Emin Bey bize fizyoterapi konusundaki bilgilerine dayanarak anlattı. Koltuktaki güncellemeleri vesaireleri zaten daha evvel de montajını yaptığımız videosunu izlemişsinizdir. Koltuk benim de çok hoşuma gitti ve bütün çalışanlarım için bir parti xDrive sipariş ettim. xDrive sağ olsun şuraya Technopat logosunu işlemeyi de ihmal etmedi. Bize bir güzellik yaptı. İnşallah uzun yıllar kullanacağız. Başka xDrive incelemelerinde de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi günler.